Sıfırdan Marmara serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Aleykümselam lan Berk.
Bugün sizlerle beraber 800 yemlik bir balık tutma yapacağız. Hazır karbon olta aldık. Önümüzdeki haftada etkinlik var. Oraya kadar en azından şöyle böyle birazcık bir şeyler yapalım. Yani çıkan yebileri belki havayla BK ile falanla filanla takaslarız. Belki kuşağa çeviririz, bir şeyler yaparız. 800 yem yapayım ben, devamını görelim. Evet arkadaşlar, 800 yemin sonuna geldik. Toplamda 3 yebi, 4 tane altın suda kaldık. 1 palamut, 4 tane kurbağa balığı, 14 tane zargananın sahibi olduk. 9 tane de deniz kızı anahtarı çıktı. Ot sazanlarını saymıyorum. Onları ben kullanacağım. Çünkü satılabilecek olarak hamsiler falan da var. Topladığımız zaman biraz daha satarız artık. Ne yapalım? Arkadaşlar şu anda karım saçlarımı boyuyor. Aa, bu arada hayır, gay değilim. <laughs>
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Sadece boyamak istedi. Ben de onu kıramadım.
Götünü yerim.
Şimdi artı 5 1. Şöyle bir cennet abonos küpe basalım dedim. 16-17 tane var herhalde elimizde. Bakalım kaç tanesi artı 5'e geçecek.
Bak böyle olacak. Görüyor musun?
Tamam biliyorum, daha önce gece mavisi yaptım ben aşkım. Bir de daha önce yaptım diyorum ya utanmadan. <laughs> Sus lan sen.
Gay.
İyi bununla.
Gay.
Ya.
Çok yanıyor ya.
Yanacak çünkü derin senin boya değil.
Hayır, abonos küpeler yanıyor. Seni niye rezil edeyim ya?
Yedirmek için fırçalıyorum.
Arkadaş lütfen geç bak, beni çıldırtma. Kaç tane olacak? Tam 11 tane başlangıç el kitabı var elimde. 9 tane var.
İnşallah seksi olursun. Yoksa
<clears throat>
ben de boyadım. Yarın çarşıya ineceğim hayatım ben.
Buradan hiçbir tane artı 9 çıkmadı.
Evet.
Niye, ne oldu?
Bilmem lazım. Birkaç şey lazım bana. Bir sürü eksiğim var.
5 tane artı 6 var elimizde. Artı 7'ye kaç tane yapabiliriz? Örümcek gözleri almam lazım. Ben bir alayım geleyim. Ya arkadaş, artı basmayı bulmak ne kadar zor ya. Şuradan artı 7'lere hemen ben bir yürüyeyim. Hiç pazar yerinden çıkmayacağım. Çünkü artı basmalarım hep eksik geliyor benim. O yüzden şey yapmayacağım. Yandı. Zaten hepsi yanacak. Buradan 9 almak gibi bir ümidim yok.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Belki 7 haliyle satarız. Bir tane bastık zaten. Belki 7'yi biz kullanırız. Bakayım 10 güç veriyor.
Yani 7. 8'e ork dişi 2 tane. Oha oha. Neyse deneyeceğim ama. Çünkü ben izleyicilerime her zaman için kaliteyi gösteriyorum. Kaliteye bak baba. <laughs> Bonus küpe basıyoruz. <laughs> Arkadaş kendi hesabıma para aktarmadığım için rezillik çekiyorum. Yerden item topladım, sattım da ikinci ork dişini aldım. Geç lütfen. Aa 8. Vallahi şaşırdım şu an. 9'a ne istiyorsun? Ork dişi artılı 2 tane vardı elimde. Vardı. Bunu bir lonca demircisinde deneyeceğim ama mecbur pazarı bozmak zorundayım galiba ya. Galiba bozmak zorundayım. Bu arada ben bugün pazar gelirini göstermemişim. 1, 2, 2 won 40 M çevirmeyle beraber 2 won 40 M yapıyor. Bak bu kuyumcu beni geçen sefer çok üzmüştü. Çok da üzmemişti. Karışıktı. Bu sefer de üzme, beni mutlu et. Ben de artık şöyle bir art 9 abonos küpemin sahibi olayım. En güzel totem totemsizliktir. Tak tak vuruyorsun ve yakıyorsun. Acımadı. Hiç acımadı. Arkadaşlar az önce bir arkadaşımız sağ olsun bize de bu şekilde bir nese hediye etmeye karar verdi. Tip 6 olduğunu söyledi. 1-3 ve defans 0-1 ama başlangıç için bize çok iyi olur. Kendisi videomuzu izlemiş. Nesiye ihtiyacım olduğunu düşünmüş ve vermek istedi. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Aynı arkadaş bir tane de saç başlığı verdi. Kafamız mavi oldu bundan sonra.
Bak kocama yapacağım yine ağzına tükürüm.
<laughs> Yani
Kocam anlıyor musun? Kocam nerede? Üstünü göster.
ah, yüzük, yüzük power. Bol bol video. <laughs> Tabii ki kesinlikle. Çok sağ ol tekrardan. Abi bana niye donate veriyorlar, çok da havama gidiyor.
Gel ya.
Günlük biyolog ve beceri kitabı okumaya geldik. Bir BK sonra M4 olacak. Bari bu geçsin. Çok canım sıkıldı çünkü. Bu da başarısız. Evet. Bu da mı başarısız? Evet. Bu da başarısız. Bu da gol değil. Oh. Benim bu acıyı çıkarmamın tek bir yolu var. Balık tutmak. Ya bir Jarvan diye bir arkadaş da PM attı. Posta kutura bak dedi, heyecanlandırdı beni. Dur bakayım. Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Teşekkürler Türkiye'm.
Hediye, idare et 31. <laughs> Sağlam ipler. Keve keve hediye çok pahalı. <laughs> Satarsın. Satarız. Cüzi 31 yank. <laughs> Lazım olur demiş. <laughs> 50 tane pot vermiş. 20 31 yank atmış.
Wolf Cravel 31 <laughs> atmış. S ve kadim dostu J. <laughs> Çok teşekkür ederim. Tümünü kabul edeceğim ve ben gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten hani ya tuhaf hissediyorum. Gerçekten tuhaf hissediyorum ama bu adam bir sürü bir şeyler göndermiş. Bir de pot göndermiş. Sağ olsun, bu potları en önemli günüme saklayacağım.
Efsane
Ben bunu Hydra keserken kullanmayı düşünüyorum. Çok lazım olacağını. <laughs> Ya ben gerçekten hediye kabul etmeyi bilmiyorum. Tuhaf hissediyorum ya. Bu arada Jarvan adlı arkadaşımız bir Razador sandığı açmamı istedi. Şöyle 3 dikey alan diyor. Kardeşim çok özür dilerim. Sana biraz ihanet ettim. Hala veriyor mu? Aa, Wolf Cravel ne oluyor? Aa, 4-5 tane doğ verdi. Evet, ilk önce şöyle Jarvan için açayım. 3 dikey alan tabii ki. Her zaman için 3 dikey alan şart. Bakalım şöyle bir. Şeytan kanadı çakram 8 ortalama. Zümrüt işlemeli safir oyma bıçağı. Ne çıktı lan? Göremedim. Gizemli bir ışık tecrübe puan dedi. Mutluluk yelpazesi, bir tane mamamız oldu. Evet, 3 dikey alan hatası aldık. Şöyle bir şahin kalkanlara ne çıktı lan bunda, bir efsun mu var diyecektim ha. Şöyle şunları atalım. 3 dikey alan, 3 dikey alan ama bu nedir ya? Beni yorma ya. Vallahi beni yoruyorsun oyun. Şöyle bir bakalım. Titan kalkan, kristal küpe, orkide çan. Çanda ne varmış? 4 beceri. Işık geliyor. Cennet gözü bilezik. Akik. Çok şanssız geçiyor şu anda. Şunları şöyle bir sallayalım aşağıya. Akik dursun. Aki'yi belki şey yaparız. Şunu nasıl yapabilirim? 3 tane boş alan. Birazcık oyunun matematiğiyle oynamam lazım. Yapamıyorum. Duygu çantası. Oradan da selfie çıktı. Diken pençe. Evet. Yine bir tırt sandık. Çelik yay. Mutluluk yelpazesi. Işık geldi. Yine duygu çantası. Orkide çan. Çakram. Tecrübe yüzüğü. 3 dikey alan diyor. 29 ort yakın. 6 ortalama. Bu da tırto. 10 beceri. Bu da tırt. Şunu da şöyle açalım.
Belki de ver.
Deri kemer çıktı. Şunu da şöyle atalım. Son 3 sandık ve sürekli de şey çıkıyor ya böyle. Hakikat ruhu para ediyor muydu ya? Hatırlamıyorum onun para edip etmediğini. Zümrüt işlemeli 14 ortalamalı da havalı çelik yayla beraber en güzel hediyemiz, en güzel hediye akik çıktı. <laughs> Çok sağ olun bu arada. Ya bence cidden böyle çok şey olmadı ya. Tuhaf hissediyorum. Kendisi bize 11 tane daha vermeyi teklif etti. Ne çıkarsa yarı yarıya olsun dedi. Ben de dedim ki hepsi senin olsun. Çünkü çok fazla da şey olsun istemiyorum. Ama şunlardan kurtulmamız lazım. Şöyle yaparsak açabiliriz herhalde. Evet. Oo, çok sıkıntı ya bu envanter işi. Şunları atayım ben bir. Dur şöyle yapalım. Şöyle yaparsak bol bol yerimiz oluyor. Evet, level atladım. 36 level oldum yanlışlıkla. Dropları kaybediyoruz. Sağlam ipler. Ay, bilgi ekranını da açmadık. Şöyle zaten tırt çıktı buraya kadar her şey. Cennet bilezik. Apolet, çakram. Çakram yine tırt. Bakalım. Ametist küpe. Kalın kumaş. Altın kumaşmış. Zırh. 800k. Kara büyü zırhı. Şunları da atıyorum şöyle hızlıca. Şöyle bir bronz kenet, ametist küpe, ametist küpe, kitap sandığı güçlendirme, 3 dikey alan. Hiçbir şey çıkmıyor. Çok üzülüyorum. Çocuk şu an yani zarara giriyor. Çocuk diyorum. Koskoca adama çocuk diyorum. Ağız alışkanlığı, kusura bakmayın. Ya bir şey ver artık ama ya. Üzülüyoruz yani. Adam da kâr etsin. 15 ortalama. Ruh taşı artılı. Hep böyle tırt şeyler mi verecek? Rüzgar takımı artı 4. O da çöp. Ne çıktı? Altın kumaş. Mitril. En çok para edecek herhalde o. Bakalım. Bilezik çıkmış. Bir de mavi iksir. Yok, yarı yarıya. Mitril. Şunları şöyle vereyim arkadaşa. Şu ana kadar bunlar. Şöyle göstermiş olduk. Son iki sandık. Onu da şöyle açayım. Aa, yanlış kişiye gösterdik ya. Nerede o? Neredesin ki sen? <laughs> Yanlış kişiye attık.
Ne çıktı?
Tırt ya. Ametist küpe, beceri kitabı, 3 dikey alan. Ya ben bu 3 dikey alandan bıktım ya. Ben bunu görmek zorunda mıyım ya? Güçlü beden BK çıkmış. Onu da arkadaşa vereceğim. Şöyle bir açayım son kez sandıkları. Kırmızı kumaş. Vallahi tanrı çiçeği çıktı.
Gerçekten para edecek hiçbir şey çıkmıyor. Çok üzülüyorum ben böyle olunca. Ya arkadaşlar şöyle tabii ki şimdi diğer YouTuber'lar gibi bana işte binlerce wonluk eşya falan gelmez. Gelmesin de kabul etmem. Ufak tefek böyle birkaç wonluk şeyleri kabul ederim. Ama bana böyle hani içerik olsun adı altında çok şeyler verirseniz ben bu şekilde içerik üretemem. Hani biraz şey olacak. Buldun kılısını <laughs> arıyorsun olacak ama çok büyük hediyeler atmayın. Çünkü kabul edemem. Size de mahcup düşerim. Yani alışık da değilim hani ben hediye almaya pek oyunlarda falan. Sadece şey yapmak istiyorum. Hani emeğimle karakterimi geliştirmek istiyorum. Tabii ki ufak tefek yardımlar olabilir. Atıyorum işte bu Efso simyalar gibi. Bunlar çünkü 2 won 3 won en fazla ederleri. Ama şimdi kalkıp bana atıyorum Mitsi Yakut falan verir <laughs> manyağın biri. Ben onu kabul edemem. Çok ağır gelir bana. Üzülürüm. Reddedence de üzülürüm çünkü <laughs> birazcık da kerizlik gibi gelir. O yüzden çok büyük hediyeler atmayın lütfen. Ya şimdi arkadaşlar ben şöyle bir pazarımı kurdum. Fiyatları şu şekilde bir göstereyim size. Bu akşam yaptığımız balıkçılıktan gelenler bunlar. Saat de zaten 11.30. Ben de yavaştan artık salarım. Yarın devam ederiz. <clears throat> Geldik koca bir mesainin daha sonuna. Şurada bir tane işaret fark ettim. Bir bakayım şöyle posta kutumuza bir şeyler gelmiş. Evet, nokta nokta nokta. Kimden gelmiş? Ben de ilk defa sizlerle bakıyorum. Razador'un sandığı Wolf Cravel'dan Torpil sandık, Ejderha Alevi Pet kitabı sandığı, Razador yumurtası demiş. 31 yank göndermiş. Şöyle bir kabul edelim bunu da. Ama büyük hediyeleri artık kabul etmeyeceğim. Yani büyük hediyeleri kabul etmeyeceğimi gerçi söylemiştim de. Şöyle bir açalım. Gizemli ışık çıktı. Evet. Şurayı şöyle. Gümüş kenet ve geçit bileti iyi. 10 para geldi buradan. Yan çarlarımızda şu şekilde 16 tane gümüş okey kasılmış. Bronzları açtım şöyle. Hepsinden 50k, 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 100k bir şeyler çıktı. Gümüşlerin 3 tanesini biz açalım mı? Hadi açalım. 1, 2, 3. Çok tırt çıktı. Bir 3 daha açayım mı ya? Ya da açmayayım. Satalım biz bunları. 12'li satarız. Şöyle bir tane daha açtım. Kor değerli çıktı. Allah'ım buradan güzel bir şey çıksın ya lütfen. Hadi bakalım. Antika safir. Aa, şaka yapıyorsun. Akşam akşam bir won daha. <laughs> Bereket versin. Yani bir won etmez de işte. Ortalama diyebiliriz buna. Buradan güzel bir kar elde ettik. Hadi bir de gidip pazarımıza bakalım. Arkadaşlar şu şekilde pazarımızda ne var ne yoksa satılmış. Yaklaşık 5 won kadar bir satışımız olmuş. Ben bunu çok beğendim. Hemen bir kuşak veya bir kalkan vesaire bir şey bakalım. Çarımızın gelişimini sağlayalım. Abi ben çok uzun zamandır arıyordum. Sonra sıkıldım dedim biraz videoyu editleyeyim, bir şeyler yapayım. En sonunda bu kuşağa karar verdik Discord'daki arkadaşlarla beraber. Artık bu alacak yani, yapacak bir şey yok. Başa gelen çek satıldı mı?
Ne? Adam benimle aynı anda mı aldı? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Sonunda bir tane daha buldum artık. Bunu da kaçırmak istemiyorum. Trink hemen alıyorum. Ne? Ay senin şimdi var ya, yemin ederim psikolojim bozulacak ya. Vallahi psikolojim bozulacak. Kendimi parçalayacağım şimdi. Yangı Vona tekrar. Hep böyle 3M 3M bize giriyor. Hep böyle hep biz zarar edelim. Ha burada 50-69 7 ortalamalı. Bunu aldım. Aldım mı? Vallahi aldım şükür sonunda. Evet, bir itemimizi daha tamamlamış olduk. Karakterimiz bir tık daha böyle dışarıdan daha dolu gözüküyor artık. Şuradan bir çıkayım, kasıyor çünkü. Hazır şöyle başlamışken ben bir at görevini de yapayım. Çıksın aradan. Şundan bir kurtulalım artık. Bugün geçsin lütfen. Çöle mölem atacak yine, çok uzağa vereceksin değil mi? Biliyordum böyle bir şey olacağını. Neyse buraları artık hızlandıracağım. Siz de görürsünüz. Evet, at görevini bitirdik sonunda. Şükürler olsun ki geliyoruz, deniyoruz. Yanacak gibi bir his verdi. Yanacak gibi bir his verdi. Yandı tabii ki. Evet, tekrar binicilik öğrenmek istiyorum. Beni tekrar ışınla. Evet, tekrardan başlayalım. Ben geçirince geleyim en iyisi. Evet, ikinci kez at görevini bitirdim. Şimdi geçerli olmasını istiyorum artık. Bak, bir tane at dıgıdık dıgıdık gidiyor. Dıgıdık dıgıdık geliyor. Sen diyorsun ki başarısız. Ya gitti işte, neyi başarısız? Allah aşkına neyi başaramadın ya?
Neyi başaramadın amına?
Bak Allah'ın hakkı 3'tür. Gerçekten bak bu sefer geçirsin artık. Canım sıkıldı yani. Şunu geçirsin gideceğim ya. Ya şükür be. Şükür ne? Beni bunun için niye bu kadar yoruyorsun ya? Ya canımdan can aldı yemin ederim. Bunalıyorum artık şunu yaparken ya. Allah senin evini ateşler salsın. Vallahi psikoloğum allak bullak oldu ya. Ben günün okumalarını yaptım mı yapmadım mı hatırlamıyorum. O yüzden tekrar deneyeceğim. Çalışmadı. Şaka yapıyorsun. Hava kılıcı Master 4 oldu. Kuşakla beraber güzel olur. Bu iyi olur. Ork dişinde geçirsene ya lütfen hadi. Arkadaş yemin ederim bak. Colgate bana sponsor olsun. Sadece gidip orklara vereceğim ya. Çekilişte orklara dağıtacağım. Bu ne çürük diştir ya.
Vallahi yeter ya. Ay bitti lan. Ulan Metin Maan, sen misin büyük ben miyim büyük göreceğiz. Arkadaşlar biz yaparız da olmaz mı ya? 80'lik Metin'i de dize getirdik vallahi sonunda. Ne çıkacak çok merak ediyorum şimdi ben de. Bakalım baş çıktı. Evet. Klasik. Geçen bana hediye gönderen arkadaşlarla beraber burada maden taşı attılar yere. Onunla beraber cennet çıktı. Şimdi bakalım kazacağız. Ne kadar ne elde edeceğiz göreceğiz. Evet, madencilik onlar kazmaya devam ediyor. Ben bıraktım. 700 tane zümrüt madeni kastık. 450 tane cennetin gözyaşı var elimizde. Birbirimizin eksiklerini tamamlayarak gittik. Bu şekilde kaldı elimizde. Bunları da pazarımıza ekler satarız artık. Bu arada bu videomuzun da artık sonuna gelelim. Şu şekilde karar alalım. Kararımızı elimize aldık. Yani bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Oyundaki hediyeler için ayrıca teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Discord adresimi, YouTube kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı söylemiyorum artık. Yaparsınız herhalde. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.